Evet, güven dolu günler umarım bizi bekler. Merhaba sevgili dinleyenler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dinlemeye geldik. Sizdeyiz. Buyurun Bıyıklı Bey. <laughs> Bıyıklı Bey diyorum, gözlüklü Bey.
Hoş, <laughs>
<laughs> Ben de karıştırdım.
hoş, hoş geldin gözlüklü bey diyeyim ben de geldim o zaman.
Teşekkür ederim. Gözlerim bozulmadı, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Evet,
Ya da vardır da ben bilmiyorumdur. Allah'a şükür daha gözlük kullanmıyoruz.
iyi Allah göstermesin. Allah da beni kurtarsın.
Göstersin de hani onu gözlüğü taktırmasın gibi dedin herhalde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse, kelime oyunları hemen.
Evet, bir takım kelime oyunları.
<laughs> İtiraf et o zaman. O zaman itiraf et. Doğruyu hemen.
Evet.
<laughs> Bir baskı altına alayım seni hemen başta.
Evet arkadaşlar, bu hafta bir dinleyicimizin önerisi üstüne aldığımız bir film konuşacağız. L'aveu, Fransızca okunuşu galiba. <laughs> İngilizcesi The Confession, Türkçesi de İtiraf. Bütün şeylerdeki çevirisi aynen bu şekilde dillerdeki. Costa Gavras'ın yönetmenliğini yaptığı film. Senaryoda Arthur London gözüküyor ki kendi yazdığı otobiyografik romanından uyarlanan bir film aslında İtiraf filmi. O yüzden e, bu filmde de e, yine onun hikayesini görüyoruz. Ben hikayesini de hemen anlatayım buna değinmişken. Arthur Landon'ın Dışişleri Bakan Yardımcısı görevindeyken izlenmesiyle başlıyor film. Birkaç şüpheli e, kişinin kendisini izlediğini fark ediyor ve bir anda alıkonuyor. Bu alıkonma esnasında sıkça dile getirilen filmin de ismi olan İtiraf Et diye uzun bir süre alıkonuyor Arthur Landon. Bu süreçte psikolojik, fiziksel baskı altında kaldığını görüyoruz. İtiraf et diyorlar hatta, ne itiraf edeceğim diyor. Hani bu minvalde gerçekten devletin kişiler üstündeki e, baskısını ve etkilerini görüyoruz. İstersen bir hep beraber değil ikimiz <laughs> yine ağız alışkanlığı şunu bir düzeltemedim.
<laughs> Evet.
Bir konuşmaya başlayalım bakalım beraber.
Beraber konuşalım. Aynı anda konuşalım hatta diyor.
Evet, aynı anda, evet, anlaşılmasın falan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi film gerçekten çok etkileyici bir film. Yani neden etkileyici bir film? Bizim ülkemizde yaşayan insanların izledikten sonrasında gerçekten farklı zamanlarda yine aynı şeylerin yaşanmış olduğunu hissedecekleri bir film diyebiliriz. Hani hatta şöyle yorumlar var mesela, mahkeme sahnesi Adnan Menderes'in yargılanma sahneleri ya da işte bu darbe sahnelerindeki, darbe zamanlarındaki yargılama sahneleri gibi. Yani gerçek itibariyle zaten bu da otobiyografi ve gerçek olmuş bir olay. Ee, onu anımsatıyor direkt. Hani siyasi tarih itibariyle her yerde her zaman insanın olduğu oluşumlarda her şey aynı şekilde demek ki yaşanmış diyoruz. Filmi izledikten sonrasında hani böyle bir genel e, giriş yapıyorum, son zamanlarda yine o şekilde devam etmek isterim. Bu filmden sonrasında gerçekten çok ciddi bir güvensizlik yaşadım. Çünkü partiye sadakatle ömrünü geçirmiş olan bir insanın sonrasında yine partinin içerisinde iş bilmezler mi diyelim artık, kendisine iş gaye edinmiş işgüzarlar tarafından mı diyelim, tamamen sorgulanıp düşman ilan edilmesi ve suçsuz birisinden suçlu çıkarma çabalarını ortaya koyan bir hadise. Kendi ellerinde bir takım deliller olduğunu iddia ederek sonrasında işkence üzerine işkenceli ki gerçekten yöntemler çok orijinaldi.
Hani insanlar neler yapabildiğini yaptığında görüyoruz aslında. Zalim olduğu zaman diyelim belki. Neticede manipülasyonla sürekli itiraf aldırarak kişiden o şekilde bir neticeye gitmelerini gösteriyor. Yani netice çok ilginçti. Hani halkın karşısına çıkartıp bunları ihanetlerini kabul etmeye zorlayacak dereceye getirebilmişler insanları. Yani demek ki o kadar etkileyici bir atmosfer ve süreç oluşturulabiliyormuş. <laughs> Hani bunu güzel gerçekleştirmişler diyelim hem gerçek hem film itibariyle. Çok güzeldi. Benim aklıma ilk başta şu gelmişti. Hani madem imza alıyorsun yaz onun imzasını taklit et. Neticede adam bakan yardımcısı, Dışişleri Bakan Yardımcısı bizim başrol için konuşacak olursak. Sonrasında onları yaptır, delil olarak yap, kapalı bir mahkemede hallet geç. Hani belki bir noktada bu şekilde halledilebilirdi ama büyük bir tiyatro hazırlanmış, gerçekten yapılmış ve ihanet üzerine ihanet ettirilmeye çalışılan bazı işte günah keçisi seçilmiş olan kişilerin üzerinden kendilerine oluştur yani e, düşman oluşturmaya çalışılan bir süreç işlenmiş. Burada da aslında genel anlamda şunu görüyoruz. Yani bu film aslında çok siyasi, felsefi ve insan ilişkileriyle yönetimi ele alabileceğimiz bir film ama bunlara girersek çok açılırız, ayrı mesele gerçekten. E, kendi içinden düşman çıkartıp bütün siyasi oluşumların kendilerini güçlendirmek için düşmana yüklenmelerini anlatan bir film diyebiliriz belki özetinde diye genel bir giriş yapayım ben. İstersen yer yer kronolojik, yer yer sahnelerle beraber seninle birlikte gidelim.
Evet, film gerçekten etkileyici bahsettiğin gibi. Fiziksel hani böyle işkence gibi değil ama manipülatif işkencelerden bahsediyoruz a- açıkçası. Hani uyutmama, ayakta yürütme, sürekli e, dinlendirmeyerek onun zihnini güçsüz bırakma gibi böyle işkenceler var. Hani fiziksel işkenceden çok. Çünkü burada senin de bahsettiğin gibi hani güç aslında ellerinde ve istediği sahte delili üretebilirler ama burada manipülasyon yöntemiyle kendilerini ve gerçekliklerini manipüle etmeye çalışıyorlar. Yani bu da çok enteresan bir durum. Yani bahsettiğin ideolojik yozlaşma hani burada böyle çok güzel ifade edilmiş. O kadar bağlı olduğu ideolojinin kendisine sırt çevirmesi ve günah keçisi ilan etmesi üzerine. Yani biraz ben kavramları kaçırmış olsam da hani genel itibariyle aslında anlaşılabilir bu noktada. Yani ya umarım hani kaçırmamışımdır diyeyim. <laughs> E, Başlarda bağlı olduğu, sadık olduğu o ideolojinin kendisine sırt çevirip bir anda hani itiraf et diyerek suçu olmamasına rağmen bir şeyleri söylemeye zorlaması çok e, etkileyici. Yani adam sürekli neyi itiraf edeceğim? Ne yaptım da itiraf edeyim? Hani her şeyin, herkesin yaptıklarımdan bilgisi var. Ne istiyorsunuz benden diye. <laughs> Yani çok enteresan bir durum gerçekten. Ee, bir-
Evet, bir de şöyle bir durum var. Yani balla kesiyorum sözünü. Partiye olan sadakatini de adam dile getirmeye devam ediyor. Partiden yetkili birileriyle görüşmek istiyorum diyor. Onlar da yeni bir oluşum olduklarını kabul ediyorlar fakat biz partinin de üstündeyiz diyorlar. Bunu yetkilendiren de bakan aslında parti gibi genel bir oluşumun vermiş olduğu meşru bir inisiyatif değil güç itibariyle. Aslında Gücü ele geçirmiş olmak yeterli insanlar için. Elde bazılarını tutmak açısından yeterli. Hani meşruymuş gerçekten, hani haklıymış değilmiş çok önemli değil. İşte işin sıkıntılı tarafı bu. Hatta bu filmi bitirdikten sonrasında Allah dedim hani mahkeme yoluna yargılanmaya herhangi bir şekilde insanın suçlanmasına ya da hakkında iddia oluşmasına sebebiyet vermesin diye isim geçti. Çünkü bir defa bir şeyle suçlandığınız zaman yapmamış olsanız dahi artık o yük, o yafta üzerinizde yapışıyor kalıyor ve psikolojik anlamda mesela serbest bile olsanız üzerinizden gitmiyor. Bu film de zaten ne yaptığını bilmeyen bir adamın <laughs> insan haklarıyla alakası olmayan bir şekilde tabii ki e, beklediğimiz gibi yani Komünist Parti'den diyelim yargılanmasını ve hiçbir şey ele almamasını görüyoruz. En çok tedirgin eden husus bu. Adamın hem her türlü yolunu da kullanıyorlar. Partiye sadakatini de kullanıyorlar. Hatta e, aklıma gelmişken burada söyleyeyim. E, adamı Troçkist olarak hani revizyonist olarak bu şekilde hain olarak ilan ediyorlar. E, onu bağlantılarla itiraf ettirmeye çalışıyorlar. Demiştik zaten bunu hani suçu olmamasına rağmen böyle bir husus var. Ondan sonraki zamanda buna soruyorlar. İşte hani partiye sadakatini gösterecek şekilde davran, bizim istediğimiz sözleri söyle mahiyetinde. O da diyor ki ben madem ki komünist öyle ita- itaatkar, ideal bir komünistim o zaman e, diyor neden yargılanıyorum? Eğer diyor Troçkist isem yani sizin söylediğiniz gibi hain isem o zaman neden itaatkar bir, biri gibi davranayım şeklinde güzel bir sözü de var. E, yine söze girmişken aklımdayken unutmadan şeyi söyleyeceğim. Eşi bu Fransız hanımefendi ki kendisi işte Li- Liz London Simone e, Signoret. E, kendisi bizim yerli oyuncularımızdan Işıl Yücesoy'a benzettim ben. <laughs> Alakasız bir fun fact olarak onu da araya gireyim. Devam edeceksen vereyim. Değilse biraz daha ben devam edeyim.
Evet, devam edebiliriz.
Tamam. Bu yargılama sürecinde kullanmış oldukları yöntemi senin de söylediğin gibi işte yorarak, uyutmayarak, sürekli yürüterek, böyle psikolojik baskı altında tutarak çok ciddi bir şekilde oluşturuyorlar zaten. Bu yöntemler çok profesyonel yöntemler ve gerçekten hani baskıcı zihniyetin o dönemlerde neler yaşadığını, yaşattığını insanları görebiliyoruz. Beni yani en çok korkutan husus odur. Hatta bir yerde söylüyor. Normal bir hapishaneye geçirildiği zaman evet yargılanmam demek ki bir noktada meşru yere geçecek, hususa geçecek, duruma geçecek diye adam seviniyor bir noktada. Çünkü nereye gittiği belli değil, götürüldüğü yer belli değil. Tamamen işte bu ışıklar, sorgulamalar, itiraflar, o demiş olduğumuz işkenceler hani tabiri caizse o şekilde devam eden bir süreç. Güvenlik yok yani. Hani insan hayatı çok ucuz. Ki adam ömrünü vermiş hakikaten. Yani komünist olarak iki defa yargılanmış. Toplama kampında ailesi ölmüş komple. Oradan çıkmış. Tekrar partiye sadakatini devam ettirmiş zaten o süreçte elinden geleni çabalamış. Ki gitmiş İspanya'da çalışmalar, çabalar yapmış. Yani İspanyol gazileri bunlar hatta hatırlarsın.
O şekilde bir durum oluşuyor ki orada da zaten diktatör tekrar e, Franco'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Onun bir galebesi var. Çok ciddi bir şeyi var, baskısı. Neyse oralardan geçmiş adam kurtulmuş, bir noktada bir yere gelmiş, Dışişleri Bakan Yardımcısı olmuş. Bu adamı tutuyorlar, yargılıyorlar. Yani gerçekten hiçbir şeyin garanti olmadığı bir dünya, güvensizliklerle dolu bir dünya. Film mükemmel bu e, şeyi huzursuzluğu insanın içerisine veriyor. Ve herkes gitgeller yaşıyor. Eşi mesela kendisini en çok bilen, yaşayan, tanıyan kişi bir noktada o da hani düşünüyor. Demek ki bir şey var ki bu adamı götürdüler diye düşünüyor. Burada aslında bu yönetimin, rejimin çok güzel bir e, eleştirisini görüyoruz diye düşünüyorum ben. Herkes tedirgin. Yani içeriden çok sert oklarla komünizmi <laughs> güzel bir şekilde eleştirmiş. Bir de güzel ironiler vardı bence. E, mesela bu eşini hatırlarsın işte normal e, habercilik itibariyle ödül vereceklermiş. E, Dışişleri Bakan Yardımcısını yani bizim başrolümüzü aldıktan sonrasında fabrikaya gönderiyorlar. İşçi sınıf olarak biz yöneticiler bunu böyle düşündük diyorlar. <laughs> O da diyor ki ne ironi ama diyor. Yönetimde olan işçi sınıf sürgün mahiyetinde diyor beni diyor fabrikaya çalışmaya gönderiyor anlamında. Böyle güzel tezatlar var yani gerçekten. Hatta mesela yine ufak ayrıntılar çok güzel verilmiş. O adamın cebinden hisse senetleri çıkartıyorlar görüyorsun. Biz işte kendimizi böyle işte çalışırken, komünizme yaramaya çalışırken sen gidiyorsun bir burjuva gibi kapitalizme yarayacak şekilde kendi zenginleşme baktın diyor. Oradaki diğer eleman cebe atıyor hisse senetlerini. <laughs> Sonrasında öteki şey yapıyor falan böyle. Aslında insanın doğasına uygun olmayan bu sistem bence her ayrıntısıyla çok güzel bir şekilde eleştiriyor. Sonda da çok vurucu eleştiriyor diye böyle e, aklımda kalan şeylerden şöyle kısa bir dizgi yapmış olayım. Sana vereyim sözü.
Evet, kısa bir dizgi oldu. <laughs>
Pardon.
Ee, yani filmin aslında çok güzel özetledin, anlattın. Diyorum puanlamaya geçiyor <laughs> falan diyor. <laughs> Yani filmin vuruculuğu inanılmaz.
<laughs> Dur hele dur. <laughs> Sen de biraz anlat.
Yo, daha çok.
Ne olur anlat diyor.
Tabii tabii ya. Burada aslında komünizm dışında inanç olayı da beni çok etkiledi. Hani inandığın değerlerin bu şekilde sana sırt çevirmesi ve bu şekilde seni düşman ilan etmesi. Hani inandığın bir şeyin bu şekilde bir e, hüküm vermesi çok ağır bir travma aslında. Hatta arkadaşlarına, dostlarına bu olayları sonradan anlatırken hala komünistsin yani bu olaylara rağmen gibi bir tepki de alıyor zaten. Ee, o da bana çok etkileyici geldi. Kaldı ki hani inandığımız şeyleri sorgulamak adına da güzel bir eleştiri bu film. Hani inanıyorsun, bağlısın, derinden bir e, inanç e, besliyorsun. Ama bu doğru bir şey mi yani? Yaptığın doğru mu? Sonuçları neler olabilir? Sen tamam hani doğru olduğuna inanıyorsun ama e, bunun sonuçları neler olabilir gibi sorgulama da içeriyor gibi geliyor bana. Dediğin gibi hani içeriden aslında bir eleştiri olduğu için film en önemli e, ögeleri kendisi zaten söylüyor. Yani baskı unsurlarını söylüyor.
Manipülasyonu söylüyor ki beni en çok şey yapan da oydu. Hani ben filmin bir noktasında artık adamın isyan edip e, kendi doğrularını söyleyeceğini düşünüyordum. Hep bu inançla film izledim. Ama bir noktadan sonra o adamın inancı e, ve gerçekleri kırıldığı için ona karşı koymaya bir tür e, karşı koymayı başaramadığı noktadan itibaren artık tamamen onların sözlerini söylüyordu.
Bence karşı koymaktan ziyade şöyle bir durum oluştu.
E,
Hem söz yani manipülasyon işe yaradı. Onu bu şekilde ikna ettiler. Bir, ikincisi adam artık yoruldu. İki aydır uykusuzluk, sıkıntı, yürüyüş, yemeksizlik ve yani amacına ulaştı.
yoruldu. İki aydır değil ya. İki yıl kadar sürüyor bildiğim kadarıyla bu şey.
Ya bütün süreç öyle, evet.
Ee, evet aynen.
Son beş ay falan diyorlar dediğin gibi.
Aynen. Yani oradaki o süreç senin dediğin gibi gerçekten hani sürekli uykusuzluk, hatta uykusunda bile belli bir pozisyonda uyutuyorlar falan. İnanılmaz e, zihin yorucu ve gerçekliğinin bozulduğunu da zaten yönetmen çok güzel göstermişti bir sahnede. E, o seviyeye getiriyorlar. Ve sözlerin mesela bir sahnesi de vardı. E, kopyasını çıkarmaya gidiyor. Senin dediğin başta söylediğin hani sahte delil üretme. E, bir kopyasını almaya gidiyorlar o itirafların diyeyim artık. E, iki belgeyi görüyor. Bir belge kısa, diğer kopya uzun. Bunlar diyor aynı değil diyor. Aynı aynı diyor. Alıyor gidiyor <laughs> yani. Sorgulayan komutan mı artık neyse. Yani o derece manipülasyon, hatta itiraflarında şuralar eksik kalmış, düzeltilip geldi. Yani bunları bu şekilde itiraf etmen gerekiyor'ya kadar bir manipülasyon var. Hani bu noktada artık senin dediğin gibi yani insanın zihni, bedeni, gerçekliği, her şeyi yok olur yani. Direkt adamın varlığına bir müdahale var burada ki inanılmaz boğucu, can sıkıcı bir durum.
Evet, yani o manipülasyonu zaten anlattığın gibi oradan bahsedeyim ben. Neticede böyle başarılı olduğunu nihayetinde görüyoruz. Adamın süreci aslında birazcık bal da bir süreç. Yani e, her şey çok güzel yaptığı için mi yoksa diğer adamlar daha ön planda olduğu için midir bilmiyorum ama onların on dört kişiden on birini ipe gönderiyorlar malum ki onların küllerini de döktürüyorlar. Hatta adam dalga geçiyormuş. Yani o kadar mesela duygusuz bir atmosfer diyor ki ilk defa arabama on dört kişi aynı anda bindi falan muhabbet yapıyor, hatırlarsın. E, aralarda bu arada hani mesela o külleri serptirmesini gösteriyor ya da mesela bu karakterden bahsederken asıldığını bahsediyor. Orada asılma sahnesini gösteriyor falan böyle.
E, ne kadar kolay insan harcamışlar diyoruz bir noktada, belki hiçbir amacı olmayan bir şekilde. Ki filmin ironisi aslında sonda patlıyor diye düşünüyorum ben. Bu biraz oradan bağlayayım. Şimdi film bin dokuz yüz elli iki bağlamında en son o süreçte yargılamalar devam ediyor. Prag mahkemeleri muhabbetleri oluyor. Ee, en sonunda da işte içeri giriyorlar. Bunlar zaten müebbet hapis alıyorlar, içerideler. bin dokuz yüz elli üçte Stalin ölüyor. Bunları yargılayan, daha doğrusu bu diyelim yargılamaya alan ekip, e, bu şekilde itirafa alan ekip idam ediliyor. <laughs> Ters dönüyor düzen. Bunları da salıyorlar. Adam dışarı çıkıyor.
Bir anda ters dönüyor.
Aynen.
Aynen öyle. Yani Stalin ölür ölmez bir anda ters dönüyor yani.
Evet.
İdeolojik sistem çöküyor mu artık ne oluyor onu ben de tam şey yapamadım.
İdeoloji değilmiş demek ki sistem. <laughs> Ben de yok.
Heh, evet yani şahsa bağlıymış. Başta adam yanındaydı, düşman ilan edildi. Sonra s- sistem çöktü, salıverildi falan. Oralar da çok enteresandı gerçekten. Diye ben de sözünü kestim.
Korku yönetimi. Güzel kestin. Yani ben zaten bunu hani şu anda hani en çok be- bariz belirtilen Kuzey Kore hani bu şekilde yönetiliyor deriz ya, herkes birbirine casus nazarıyla bakıyor. Rahat güvenli bir ortam yok. Herkes birbirini işte böyle ispitleyebilir, tabiri caizse ispiyonlayabilir diye. Orada da öyle bir atmosfer var. Komünizmde de işte particilik, yoldaşlık ama herkes birbiriyle böyle sanki tabiri caizse Suri hani yüzeysel bir arkadaşlık ve temas içerisinde, kimse birbirine güvenmiyor. Herkes birbirini e, böyle ispiyonlayabilir bir şekilde ve dikkat ediyoruz biz o süreçte mesela bazı kişilerin eşleri var, aleyhine nasıl sözler söylüyor falan, nasıl satmış kocasını yani <laughs> öyle böyle değil. Hakikaten aile bile birbirine güvenmeyecek bir atmosfer oluşturmuşlar yani. Hani insanların doğası demek ki, ben bunu kaldırmıyor diyorum. Zaten görüşüm çok o bağlamda değil, ayrı mesele de. Hani e, genel hatlarıyla tam tekmil etmiş, tekamül etmiş, olgunlaşmış bir fikir zaten değil. E, ha, belki bazı haklı durumları olabilir, e, ayrı mesele ama ona girersek çıkamayız. İşte komünizm nedir, ne talep eder, sosyalizm aşamasına geçilir mi, devlet nedir falan dersek bu işin içinden çıkılmaz ama film bize en azından o yönetimin, o dönem atmosferinin ne kadar kötü bir şekilde olduğunu ve nerede olursanız olun asla güven içerisinde olmayacağınızı çok güzel bir şekilde bahsetmiş yani. Bir de şöyle bir durum veriyor dünya <laughs> hayatıyla ilgili. Ne kadar çabalarsanız, ne kadar şey elde ederseniz edin hakikaten elinizde kalacak değil, baki değil, belli değil yani yarın ne olacağı diye. O adamları da tamamen tepetaklak ediyorlar zaten nihayetinde. E, İlginç hani e, bir yandan da adamın sondaki sözleri de ilginç. Sen demiştin ya inançsal bağlamda da bazı notlar veriyor diye. En son hatırlarsın o röportaj esnasında yine şey diyor. Hani e, yine bu bağlılığınıza devam etmeniz bizi şaşırtıyor komünizme diyor. Evet diyor, hani dinler eskidi artık, hani komünizmden başka inanacak bir şey yok diyor. Adam da yani o kadar bence zekasıyla beraber hala o bir şeye inanma ihtiyacının içerisinden atamamış gibi geldi. Hani varsa böyle bir husus.
Evet.
Ha ben inanç itibariyle kendim inanırım. Ben rasyonel bulurum. Herkes kendine göre e, bir inancı vardır, ayrı mesele ama E, Filmdeki akış itibariyle bunları yaşamış olan bir insanın bu sisteme hala bu şekilde güveniyor olması da mesela çok büyük bir mesaj vermiş bence diye düşünüyorum nihayetinde. Gerçekten zor zamanlarmış. Filmin en son da hani bağlamak itibariyle kendi açımdan şeyini, sonucunu söyleyelim. <laughs> Adam işte tekrar el yazmalarıyla hatırlarsın. Bunları herkes bilsin bağlamında yazmış olduğu el yazmalarını götürüp yine hükümet oradaki yönetime ulaştırayım. İşe yarasın, bunlar basılsın. Yani hani en azından okunsun manasında. İşte e, faydam dokunsun diye yine koştura koştura gidiyor. Bu sefer de Varşova Paktı basıyor hatırlarsın. Onlar da NATO karşıtı olan ekip yani şey itibariyle hani bu sosyalizm S S C B açısından gelip tekrar konuşlanıyorlar. Bu sefer de adam yine <laughs> orada bir müddet mahsur kalıyor. Yani adam sürekli tabiri caizse e, hataya düşmekten sapmamış yani. E, bir noktada da insanın bazı yerde kendisini sorgulaması lazım manasını düşündürdü bana. Ki adam idamdan dönüyor diyeyim.
Ya orada aslında yine dediğin gibi yaşananları anlatmak adına koşuyor ve başka bir trajik olayla karşı karşıya kalıyor. Yani asker ülkeyi ele geçirmiş, her sokağına tank sokmuş. Orada halkın da duruşunu falan gösteriyor. Öyle bir başka trajik olayla karşı karşıya kalıyor. Ben etkilendiğim bir sahneyi de söylemek istiyorum. Gerçekten bayağı çarptı beni o sahne. Yargılamalar sırasında bir sanığın diyeyim itirafını işte suçu kabul ediyorum gibi gidiyorken pantolonu düşüyor. Bütün mahkeme histerik bir şekilde gülmeye başlıyor. Gerçekten normal bir gülüş değil. Mahkeme bu şeye, davranışa diyeyim, direkt idam diyor. <laughs> Yani mahkemeyi hafife aldığın için. Yani o kadar histerik bir olay.
Evet.
Aslında adamın belin.
Herkesin ihtiyacı olan bir şey belki de o esnada ne kadar saçma bir şey yapıyoruz gibi böyle bir alt mesaj da vermiş gibi, doğru diyorsun.
Yani ben saçma bir şey gibi değil de artık o kadar manipüle olmuşlar ki o olay karşısında hani o gülüş şey gülüşü değil, sanki böyle eğlen, eğleniyoruz hani komik bir durum gülüşü değil. Hani yaşananların hani sinirden gülmek ya da sinirden ağlamak gibi dersin ya. O laçkalaşmış zihinlerin gülüşü gibi geldi bana. Hani oradaki gerginliğin, laçkalaşmışlığın, manipülasyonun, baskının gülüşü gibi geldi. Oradaki pantolonu düşen adam da hani o yaşadığı travmatik anların bir neticesi olarak aslında zayıflamış diye anladım ben. Çünkü herkesin evden gelmiş. O smokini giydiği şeyler, kıyafetleri evden gelmişti yani. O adamın ise düşüyor belinden. Çünkü adam zayıflamış yani bitmiş. Zaten o da dönüp mahkemedekilere, gülen adamlara karşılıklı karşılık vererek gülüyordu. Yani çok ciddi bir zihinsel e, rahatsızlığa doğru evrilmiş durumları. O inanılmaz e, rahatsız etmişti beni. Zaten idam kararı verilenlerden biri oydu. Verilmeyenlerle verilenler ayrılıyordu. O giderken yine gülerek bakıyordu. O da çok trajik bir sahneydi diyeyim. İstersen yavaştan toparlayabiliriz. Ekleyeceğim bir şey var mıdır?
Yok, aslında ekleyeceğimiz, konuşacağımız çok şey var filmle alakalı fakat biz genel bir özet hani ilk aklımızda kalan hususları genel açısından genel olarak yorumladığımız için mevcut durumların nihayete bağlayabiliriz diyorum. Çünkü dediğim gibi hani filmde zaten çok isim var, çok mesele var. O dönemleri komple anlatan bir film. Hani bir komünizm altyapısıyla okumak filmi gerçekten çok uzun olacaktır. Veya o dönem işte ihanet şebekeleri, Çekoslovakya'daki durum, Prag mahkemeleri, aralardaki meseleler falan dersek çok su götürür gerçekten. Onlara girmeye vakit, durum müsaade etmez. Onlara artık bilgili iz-, izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz kendi istediklerinden bize aktarsınlar diyelim. Onun haricinde genel olarak toparlamaya geçebiliriz.
Bence de çok güzel ifade ettin. Yani o döneme hakim olarak izlemek de bu filme ayrı bir anlam katabilir. Çok altyapı var gerçekten. Yani ge- direkt gerçek olaylar zaten. Dönemin gerçek yaşananlarını aktarmış. O anlamda da o döneme hakim olarak izlemek başka bir şeyler daha bize ifade eder diyeyim. Yavaşladım çünkü puanı arıyorum. Evet.
Buyurunuz.
Arkadaşlar, I M D B puanı yedi nokta sekiz, yaklaşık dört bin dokuz yüz kişi puanlamış sadece. Metascore ise yok filmin.
Ben sözüme bu genel yorumlamada bize öneren dinleyicimize teşekkür ederek başlayayım. Gerçekten ikimiz de hem Gözlü Bey hem ben filmi izlediğimiz için çok memnun olduk. Bize gerçekten drama anlamında, siyaset bağlamında, insan ilişkiler açısından ve hani işte genel olarak güven mahiyeti olabilir, diğer durumlar, insan durumlarla alakalı çok şey kattığını düşünüyorum. Ve gerçek olması bunun insanı vurucu olan noktası, otobiyografi eserinden yayınlanmış bir durum ki ben kitaptan yorumlananları biliyorsunuz çok severim film olarak. Evet, bunlarla birlikte dinleyicimize teşekkür ettikten sonrasında filmin genel olarak bizi çok etkilediğini zaten söyledik. Oyunculuklar çok iyiydi kesinlikle. Başrol oyuncumuz on beş kilo vermiş yani bu role girebilmek için ki belliydi. Mükemmel oynamış ya, gerçekten yaşamış yaşatmışlar yani bu filmi oyuncular diye düşünüyorum. Dönem filmi neticede bin dokuz yüz yetmişlerde yapılmış fakat asla öyle düşünmüyorsunuz. Belki zamanında çekilmiş gibi hissediyorsunuz. Şimdi bin dokuz yüz elli altı yani yaşanan olaylar itibariyle belki aradan on sene on beş sene geçmiş geçmemiş üzerine böyle muazzam bir başyapıt ele alıyorsunuz. Bence bu anlamda da çok vurucu diye düşünüyorum film. Diğer dediğim gibi anekdotlarıyla, ayrıntılarıyla bu süreci bize çok net güzel bir şekilde yansıtmasıyla çok hoşuma gitti benim. Ben filme dokuz buçuk puan veriyorum.
Öneri için gerçekten teşekkürler diyeyim ben de. <laughs> Ufkumuzu açan bir film olduğunu düşünüyorum. Hem inanış hem inanç, ideoloji, yani bu açıdan da çok çarpıcıydı. Dediğin şeyler kesinlikle katılıyorum. Hani senin kadar bu anlamda bir altyapım olmadığı için filmi okumasında biraz eksik kalmış olabilirim. E, Ama genele hitap etmek anlamında da söylediğim gibi hani inanç sistemleri, ideoloji sistemleri adına da çok güzel bir film. Çok uzatmayayım, ben de dokuz puan veriyorum. Hep böyle küsürlü arada bırakacak puan.
Evet, dokuz nokta üç diyelim biz yine o şekilde yuvarlayalım istersen.
<laughs> Evet, dokuz nokta üç diyelim.
Yüksek verdiğimiz filmlerden bir tanesi oldu gerçekten.
Bu arada hani ben de eşime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Siyasi altyapı itibariyle kendisi bana bilgileri doğrudan sorduğum zaman sunabilen bir siyaset bilimci olduğu için ben oradan çok faydalandım. Hadi kendi okumalarım bir yana, yani oradan çok istifade ettiğimi belirteyim filmi okurken. Diyeyim, çok teşekkür ederiz dinleyicimize ve bizi dinleyenlere. Diyelim, evet, haftaya hangi filmi yorumlayacağımızı paylaşalım.
Haftaya Psycho konuşacağız. Bir eksiğimizi kapatalım diye.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen, eski kült filmlerden yine efsanevi bir filmi izleyerek sizlerle olacağız.
Evet.
E, sanatla, huzurla, böyle güven içerisinde özellikle kalmanızı temenni ederek görüşmek diliyorum.
Evet, güven dolu günler umarım bizi bekler diye <laughs> çok saçma oldu. Güven dolu günler dileğiyle diyeyim ben de. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.